Hadi.
Kolay gelsin hepinize.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Merhaba deyin arkadaşlara.
Merhaba.
Merhaba.
<laughs>
Merhaba. Ne yapıyoruz?
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz böyle harıl harıl?
Otopark yapıyoruz.
Otopark.
Otopark mı yapıyorsunuz KEREM?
Otopark yapıyoruz.
Özel güvenlik.
Sen de merhaba de arkadaşlara.
Dedim.
Dedin ama bir daha de, duysunlar seni.
İnşallah.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Bayağı harıl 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 çalışıyorsunuz gördüğüm kadarıyla.
Büyük bir çalışma içerisindeyiz.
Evet.
Şu anda.
Güvenliğimiz burada.
Oo, resim.
<laughs>
Sayıyor.
Kulübesi.
<laughs> Çok güzel.
Sayıyor bu.
Kaydırak da mı var otoparkta?
O nerede olacak o güvenlik?
Evet.
Güvenliği şuraya böyle koyuyorsun.
Güvenlik polis şeyde değil miydi? Bu arabaların başında değil miydi?
Yok, bura özel. Buraya kilitliyor.
Ha.
Yapıp kilitliyor burayı.
Aman Allah'ım, aman Allah'ım.
Getir.
Böyle hararetli bir çalışmanın sonunda ne çıkacak arkadaşlar hep birlikte göreceğiz.
Dur, önce
Bant mı yoksa şey tutkal var burada.
tutkal varsa daha iyi olur.
Tutkal, tutkal.
Dışarıda ben de bilmiyorum.
Tutkal.
Tutkal yapalım.
Nasıl bir tane?
Ama çabuk kuruyan lazım. Bu çabuk kuruyan baba.
Bilmiyorum.
Öyle mi?
Evet, bu çabuk kuruyan.
Tamam o zaman kullan.
Az dur, önce içine kullan.
Tamam.
Bak, içine kullan şuraya. Bunlara.
Bunları
Hı hı. Birine kullansan yeter. Şuna kullan.
kullandım. Hı.
Bak, bırak.
Yani sonunda nasıl bir şey çıkacak arkadaşlar, ben de çok sabırsızlanıyorum.
Güzel.
Bunu?
Şimdi bir saniye. Şuraya da damlatır mısın?
Tamam. Bir saniye. Evet, çekmek lazım.
Tamam. Tamam, tamam yeter.
Aman.
Makas alabilir miyim?
Makas bizde mi ki?
Sen de.
Organizasyon büyük.
Evet.
Makas nerede?
Makas sen orada
Kerem'de.
Burada, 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 burada.
ha.
Kerem'de.
Bunu
Orada. Şimdi buraya koy.
Sesim.
Aha, KEREM de orada bir şeyleri kesmiş.
Yüksek koy ki aşağı akmasın.
Hadi bakalım.
O kadar aşağı akabilir, yukarıdan akmayabilir.
Baba bana.
sıkmadı.
Bana.
Gelmedi.
Sıkamadım.
Bana.
Tamam, bir saniye. Enişte.
Keremcim ne durumdasın? Ağaç gövdeleri bunlar.
Tamam. Çok da bantlar baksana rengi şey oluyor, çirkin oluyor.
Bunların üzerine şimdi yeşil kısımlarını yapacağız.
Ucu katlıydı ya.
Sen ne yapıyorsun Keremcim? Yapıştır.
Yapıştırdım.
Şöyle ağaç gövdelerini yaptık.
Hatta biraz şey yapalım. Yukarı yukarı aşağı.
Otoparkta devam ediyor.
Şöyle yapalım.
Otoparkı da bir gösterelim. Bir görebilir miyiz otoparkı Şenol?
Evet.
Otopark devam ediyor. Şöyle gösterelim.
Uzunlamasına yapacağım biraz daha.
Evet.
Köşeyi şu şekilde.
Sen ne yapıyorsun canım?
Efe'ye gitme oğlum.
Ben bunlardan araba yıkama yerinin içine su girme şeyini yapacağım.
Şöyle kalsın.
Ha, o fazla da ha.
Tamam.
Bana suya.
Buna gerek yok.
Devam ediyor harıl harıl çalışmalarımız.
Anne masal nerede?
Videodan çek.
Veriyorum canım.
Masas.
İki.
Ne tutar mısın?
Mehmet Kardeşler Otopark.
Mehmet Efe olabilir. Kardeşler otopark olabilir.
Şuradan.
Evet, aynen öyle.
Anne şuradan.
<laughs> Hadi bakalım.
Mehmet Efe.
Onu sen yazarsın artık bence.
Yazarız.
Mehmet Efe Kardeşler Otopark.
Tamam.
Tamam, başka ne yapılacak buraya? Şimdi şuralara bir giriş yerleri yapmak gerekiyor.
Ha, şimdi bir yerden kapı açacaksın.
Anne.
Efendim canım.
Bıçak.
Belki bir zamanda stadyum yaparız.
Olabilir. Neden olmasın? Fikirler bizde.
Şimdi şuradan açsak bu kapıyı da özel araçlara ait diye yazsan olur.
Olabilir. KEREM harıl harıl çalışıyor bu arada.
Makas kimde? Ben araba yıkama
KEREM de
Kapı buradan olmayacak mı?
yerleri oluyor ya.
Hatta burası şöyle de durabilir.
otoparkın içi tamamlanmaya başladı.
Özel giriş yapayım baba.
Evet.
Özel giriş var.
Biraz önce de gösterdiğim gibi ağaç kısımları. Keremciğim.
Baba ben arkaya özel giriş yapıyorum.
Şimdi orayı kesme.
Dur o.
Buraya olmayacak, orada olmayacak.
Hayır, acil kaçış.
Şimdi buraya
Gelsin.
Acil kaçış yapayım.
öncelikle bir kapı çizmemiz gerekiyor şu tarafa.
Baba ben acil kaçış yapayım mı?
Evet. Harıl harıl devam ediyor çalışmalar.
Koparmıyorsun kağıdını. U halinde kes. Üstten ve yandan alt ve üst kısmını.
Aa, bana mı dedin?
Yok, babana diyorum. Yana açtığın zaman kapı açılıyor.
Bakın acil kaçışın merdivenleri.
KEREM çok heyecanlı.
Bakın acil kaçışın merdivenleri.
<laughs> Oradan cö diye çıktın yalnız var ya Efe yokken.
<laughs>
<laughs> Şu anda neyi yapıyorsunuz Şenol? Hangi kısımdasınız?
Arkadaşlar.
VIP'nin giriş kapısı.
Arkadaşlar.
VIP'nin giriş kapısı.
Artık hayattayım.
VIP ne baba?
Evet.
Baba VIP ne?
Şu anda kapı kısmı kesiliyor.
VIP kaliteli araçların girdiği, zenginlerin girdiği kapı.
Özel araçlarım.
Özel araçların.
Evet. Kapı kısmı açılıyor otoparkımızın.
Çok güzel oluyor.
Evet, devam et Keremciğim.
Müthiş oldu.
Ya müthiş oldu. Kapı açılıyor.
Şimdi
Açıyor.
Evet. Geliyor, geliyor, geliyor.
Dıbıdıdıt.
Dıdıdıp dıdıp. Kapılar açıldı. Kapıyı yukarıdan aşağıya doğru da açabilirsiniz. Yan açtığınız için.
Yok, yanlara açıyoruz daha iyi.
böyle yanlar açtık.
Tamam, süper gözüktü.
Da şuralara
İçerisine 2-3 tane araba koyuyorsun en son.
öndeki camların yine şeyleri
İkiye çevireyim. İki. Şurada.
dışarıyla aynı olsun.
Evet, harika gözüktü.
Devam.
Ay.
Tamam.
Biraz çıkıyor.
Keremcim ne yapıyorsun?
Söz var ya.
Türk bayrağı yapıyorsun.
O ne işe yarayacak baba?
Kartonu kesmişsin. Türk bayrağını kırmızıya boyuyor KEREM şu anda.
VIP içinde ha.
Bir yandan da palmiye ağacı yaptık
Nasıl çıkılacak arabayla?
Hı?
otoparkımız için.
Nasıl çıkılacak?
Bir şuradan giriş var. Bir de burada zaten yukarıdan
Bravo. Devam ediyoruz. Otopark devam ediyor.
iki katlı olacak.
Diye.
Nasıl çıkılacak? Oradan şuraya da bir karton gerdirilebilir.
Tamam.
Ne yaptın öyle şimdi? Bitti mi Türk bayrağı?
Evet.
Aferin sana. Arka tarafını da boyadın mı?
O yatırıyor.
Arka tarafı, arka tarafı şurası.
Ha.
Burayı da boya.
Boyayayım.
Hı hı. İki tarafı da aynı olsun.
Ay.
Tamam, süper gidiyor. Alalım.
Bak.
Otoparkınız ne alemde?
Çok güzel gidiyor.
Oo, süper gidiyor.
Çok.
Yollar çizilmiş, ağaçlar koyulmuş. Buradan girsin bakalım araba.
Düt.
Girsin.
Bum.
Uuu, içeriye de girdi. Şurada bir polis koridoru var. Oradan devam ediyor herhalde.
Adam diyebilir miyim?
Hop girdi.
Diyebilirsin.
İçine de yapsaydınız göz göz.
İçine göz göz çok güzel.
Araba.
Aa, şurada da bir kapısı var. Oraya da bakalım.
Arabaya diyor da.
Evet. Oo, buradan da başka bir giriş var.
Adam. Adam.
Şunu şuradan alalım.
Adam diyebilir miyim? Evet diyebilirsin.
Burada da ayrı bir giriş var. Buradan bir şöyle kapısı. Şöyle gösterelim. Çok güzel olmuş otoparkınız.
Adam diyebilir miyim?
Daha biz bunu süsleriz.
Diyebilirim.
Beğendin mi KEREM otoparkını?
Evet.
Evet. <laughs> Tebrik ediyoruz sizi. Harika gözüküyor.
Elimizden geleni yaptık.
Evet.
Araba.
Biraz daha süslemeler.
Baba.